Herkese merhabalar sevgili hava burçları, hepiniz hoş geldiniz sevgili teraziler, sevgili ikizler, sevgili kovalar. Evet, hadi bakalım sevgili ikizlerle başlayalım. Şöyle bir yorumlarını yapalım, onların niyetlerine bir karalım bakalım bakalım. Biraz karmaşıklıklar var gördüğünüz kadarıyla. Şöyle niyetledik. Kartlarımızı seçelim. iki, üç, dört, beş ve altı. Evet sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Evet, haftaya siz de birazcık keskin bir hal ve tavırlarla başladığınız noktalar söz konusu var. Ama kendiniz için özellikle yeni amaçlar, yeni hedefler, yeni bir yol çizme adına yeni kararlar alacağınız noktalar söz konusu var. Aynı zamanda para konularında da yükselişe doğru ilerleyeceğiniz noktalar da söz konusu olduğunu görüyorum ben burada. Diğer taraftan yolculuklar, etraf, çevre, bir e, böyle ufak bir hafta sonu kaçamağı tarzında bir yolunuz söz konusu da var aynı zamanda. Ama bu hafta <coughs> çok özür dilerim. Birazcık rahatsızım. Ee, ama bu hafta iyi ve kötü arasındaki farkı göremeyebilirsiniz ve bundan kaynaklı kendinizi kötü hissedebilirsiniz. Bunlara kesin ve kesinlikle dikkat etmeniz gereken bir süreç içerisindesiniz özellikle. Ama lakin bir şekilde de kendinizi yükselteceğiniz bir hafta içerisinde de olduğunuzu belirtmek istiyorum. Cinsel dürtüleriniz, cinsel arzularınız ya da e, karşınızdaki kişiye olan sevginizin artacağı bir döneme doğru da ilerlediniz. Hatta haftada olduğunuzu da belirtmek istiyorum. Bu hafta kesinlikle e, çok güzel kartlar gelmiş ve e, bunları kullanmanız ve değerlendirmeniz gerektiğini görüyorum. Mesela evlenmek isteyenler varsa evlilik yoluna gidebilir. Mesela ilişki bazlı bir sıkıntınız varsa bunları bir şekilde ortaya çıkartabilir ve hani bunları bitirmek adına adımlar ve aslında çok da iyiye doğru ilerleyecek bir hafta diyebilirim. Yeteneklerinizi göstermek isteyeceksiniz, kendinize dair kendiniz girdiğiniz ortamlarda görünür olmak isteyeceksiniz ve bunları kesinlikle e, başaracaksınız. Aynı zamanda bir ateş burcundan da destek alma ihtimaliniz yüksek. Koç, aslan ya da yay burcu olma ihtimali yüksek bu kişinin. Biraz duygusal ve ne yapacağımızı bilemez bir tavırda olabiliriz ama daha sonradan e, yükselişe doğru ilerleyeceğimiz noktalar da söz konusu olacak. Ben çok güzel e, gördüm. Hatta size bu hafta hiçbir şey bile demeyebilirim. Her ne yaparsanız sadece dikkatli olun. Onun haricinde çok da iyi bir hafta olacağını söyleyebilirim. Kendinize iyi bakın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Evet sevgili terazilere geçelim bakalım. Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Hadi bakalım sizin niyetinize şöyle bir kartları karayım. Sonra yorumumuza başlayalım kartlarımızı seçtikten sonra.
Ben de heyecanla bekliyorum. üç, dört, beş, altı oldu herhalde. Olmazsa seçeriz. Evet sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Evet, haftaya özellikle sezgiler, hislerle başlayacağınız bir hafta. Aynı zamanda sanatla, e, reklamcılık, sosyal medya işleriyle uğraşan bir terazi burcuysanız bu yönden e, özellikle yeni iş görüşmeleri, yeni kapıların açılacağı bir ortama doğru da ilerliyorsunuz. E, ortak işler, ortaklarla bağlantılı iyiye doğru ilerleyecek ve para kapılarınızın açılacağı bir hafta söz konusu diyebilirim. Aynı lakin yine de burada dikkat etmeniz gereken konular ve durumlar da var. Geçmişte bıraktığınız olaylar ya da sizin yıkıntı yaşadığınız noktalarda bir şekilde yükselişe doğru ilerleyeceksiniz. Ama bu hafta sanki geçmişten gelen kişiler ya da olaylar birazcık canımızı sıkabilir. Aynı lakin güzel haberler ve durumlar da geliyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Hatta kalbinizi verdiğiniz kişi ya da kalbinizi vermek istediğiniz kişiyle de yakınlık ve sıcaklık kuracağınız bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Gayet güzel ve keyifli bir hafta ama odağınız daha çok işlerde olmalı. Evet, kendinize iyi bakın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Evet, hadi bakalım sevgili kovalara geçelim. Evet sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar için şöyle bir şey yapalım bakalım. Karalım kartlarımızı, sonra kartlarımızı seçelim ve yorumumuzu yapalım. Evet sevgili kovalar, iki, üç, dört, beş, altı. Evet sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Bu haftaya özellikle erillere dikkat etmeniz gereken bir hafta içerisinde olduğunuzu söylemek istiyorum. Çünkü şu an için ne yapacağınızı ve yönünüzü bulamadığınız bir süreç içerisindesiniz. Kendinizi bir türlü hani böyle nasıl diyeyim, ee, tamamlayamamış gibi hissettiğiniz noktalar söz konusu var. Ama lakin tamamlayacaksınız. Ama aşkta hayal kırıklıkları yaşamak e, birazcık sizi üzebilir ve sizi sıkıntı içerisine sokabilir. Aşık olamayacaksınız demiyorum ama bu konularda birazcık sanki bu hafta sıkıntılı bir süreç içerisindeyiz. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyormuş. Aynı zamanda iki kişi arasında kalabilirsiniz ya da iki iş arasında da kalabilirsiniz. Hem ilişkisel bazda hem de iş bağlantılı ikili durumlar söz konusu var. Biraz böyle fevri davranıp e, dikkatli ve temkinli olmanız gereken konularda biraz daha sanki böyle fevri davranıp kendinize sıkıntı çıkartabilirsiniz. Bu konularda dikkat edin. Aşk konularında adım atmak isteyeceksiniz ama attığınız adımların karşılığını bulamayabilirsiniz. Bu da sizin canınızı sıkar. Bu konulara lütfen kesin ve kesinlikle dikkat edin bu hafta. Kendinize iyi bakın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere.